Bugünkü konu başlığım korku. Biz korkuyu nasıl tanımlıyoruz? Korkumuzun başlangıç noktası ne? Kimler, neler bizim korkumuzu oluşturmamızın yapı taşlarını oluşturdu? Dışarıdan bu korkuların oluşmasına etki eden unsurlar, insanlar kimler? Hiç bunları sorguladık mı? Neden korkuyoruz? Korkma sebebimiz ne? Korkuyu bize öğrettiler mi? Yoksa biz kendi kendimize mi uydurduk? Birileri bizi yönetebilmek için, susturabilmek için bebeklik sürecimizden itibaren korkumuzu tetikleyecek bir şeyler yaptı mı? Çok ağlıyorduk, çok talepkardık, çok diyebileceğimiz birçok şeyi yapıyorduk. Bunun önüne geçebilmek için ebeveynlerimiz ve etrafımızdaki yetişkinler ya da bizden büyük olanlar kendi işlerini kolaylaştırmak için neler yaptılar? Hiç bunları sorguladık mı? Korkuyu üretenler kimlerdi ve ne için ürettiler? Sonra biz onların yerine geçtik mi? Onların hiçbir şey yapmasına gerek kalmadan kendi kendimizi korkuttuk mu? Yaşam kalitemizi düşürmek adına farkında olmadan neler yaptık? Korkuların bendeki genel teması bilinmeyen, bilmediğim şeyden korkarım mantığı var bende. Bir şeyleri öğrendikten sonra, deneyimledikten sonra o korku azalıyor. Ama bilinçaltıma kodlamış olduğumuz o korkularım var ya, ben, annem, babam, sosyal ortamımdaki insanlar, her kimlerdiyse. Onlar geçmişte kaldı ama korkularımı ben bugüne kadar getirdim. Ve bilinçaltım öyle güzel saklıyor ki, çünkü bilinçaltı da yönetmek istiyor. Böyle içimize gelen bunalımlar, bunaltılar, sebebini bilmediğimiz endişeler, kaygılar, e, sebebini bilmediğimiz zaman zaman korkular. Bunlar bilinçaltının bizi yönetmek için kullandığı mekanizmalar mı? Bu bilinçaltı acaba sosyal çevreyle çok mu paralel çalışıyor? Bunların hepsini çok merak ediyorum.
Araştırmalarım bu konuda çok net bir bilgi sunmadığı için de size söyleyebilecek sözüm yok. Ama bu korkuları önce etrafımızdakiler bizi susturabilmek için, yönetebilmek için oluşturdular ve biz sonunda onların yerine, onlara gerek kalmadan bu davranışları sergilemeye devam ettik. Korktuğumuz şey bilmediğimiz şeydir. Korktuğumuz şey kafamızın ürettiği, hayal gücümüzün ürettiği her neyse odur. Korkunun, evet, içgüdüsel olarak korkarsan tedbirli olursun. Korkarsan kendine zarar verecek ortamlardan, olaylardan, olgulardan uzak durursun. Korkmak gerekiyor. Evet. İçgüdümüz bu konuda yalan söylemiyor. Evet. Ama biz her şeyde olduğu gibi korkularımızda da inanılmazlık derecesinde bir abartı yaşıyoruz. Yaşam kalitemizi düşürecek şekilde korkuyoruz. İlk adım atmamak adına korkuyoruz. Riske girmemek adına korkuyoruz. Ama yürümekten tut, aklınıza gelebilecek birçok şeyde riske girdik, düşmeden yürüyebilen, yaralanmadan yürüyebilen insan var mı çok merak ediyorum. Düşe kalka büyüdük. Ama özümüzden o kadar uzaklaştık ki büyümek için, olgunlaşmak için ya da perspektifimizi genişletebilmek için, hayal gücümüzü genişletebilmek için yapmamız gerekeni unuttuk. Şöyle bir bakıyorum. Tabii ki genel anlamda artı eksi hesapları yapacağız. Kâr zarar hesapları yapacağız. Tehlikeleri göz ardı etmeyeceğiz. Ama ve lakin biz bu artı eksi hesaplarını yapmadan tehlikeleri, tehlikelerin derecelerini, riskleri şöyle bir analiz etmeden, bir gözlem çalışması yapmadan, bir araştırma yapmadan hemen korkuya sığınıp yaşam kalitemizi aşağılara çekecek her şeyi yapmıyor muyuz? Yahu çok merak ediyorum. Denesek ne olur? Ölüm kalım meselelerinde bahsetmiyorum tabii ki. Yani iki yüz yirmi volta elimi atayım, bir deneyeyim, ölür müyüm, kalır mıyım gibi abartılı şey, şeylerden bahsetmiyorum. Ancak Ufak ufak başlayan risk alma zamanı mı? Korkularımız yaşayacaklarımızın önündeki engel. Bunu aşma zamanı gelmedi mi? Ben hep bugün ve sonrası perspektifinde bakıyorum hayata. Geçmiş yaşandı. Şu anı yaşarsak, bugünü yaşarsak yarın da zaten geldiğinde yaşanacak. Evet, geleceğe yönelik hedeflerimiz olacak. Evet. Ama şu anı kaçırıp şu anı yaşamadan geçmiş ve gelecek korku ve kaygılarının esiri olmak zorunda mıyız? Ben bunu anlamıyorum. Geçmişten getirdiğim korkular, gelecekten e, kaygılanma ve korkmalar. Peki şu an niye yaşamıyoruz? Şu anı niye kaçırıyoruz? Bu korkular da diğerleri gibi yaşam kalitemizi inanılmaz derecede aşağı çekiyor. Korkumuzun temeline bakmamız lazım. Neden korktuk? Niçin korktuk? Kimler korkuttu? Bir onları kontrol etmemiz lazım. Yani sobaya elini yaklaştırdığında, ki yeni nesil sobayı bilmez ama ben şu an bir köyde yaşadığım için soba örneğini veriyorum. Kitaplarda da sobadan bahsedilir. Sobaya elini yaklaştırmaya başladığın zaman zaten ısıyı görürsün. Yavaş yavaş ısı derecesi artmaya başladığında tedbirini alırsın. Balıklama atlamanın bir manası yok. Zönk diye kaynar herhangi bir şeyin içine elini daldırmanın manası yok. Küçük adımlarla büyük başarılara ulaşma hepimizin hakkı. İlk önce küçük adım atarsın. Yürürken de öyle olmadı mı? İlk önce minnak minnak adımlar, sonra koşar insanlara dönüştük. Lütfen o minnak adımları başlatın. Korkular esiriniz olmasın mı? Siz korkuların esiri olmaya devam mı edeceksiniz? Ben de ilk önce bu sunumları hazırlarken, hazırlamadan önce korku ve kaygılarım vardı. E, yapabilir miyim? Becerebilir miyim? E, teknik donanım, donanımım var mı? Ama şu an sizlere kör topal sunumlar hazırlayabiliyorum. Evet, ses kalitem. Onun da e, bir yolunu bulacağım. Hmm, sizlere daha iyi duyabileceğiniz bir ses tonu ayarlayabileceğim. Ama yılmıyorum.
Korkularım yapacaklarımın önüne geçmeyecek. Yaşımızın kaç olduğunun hiçbir önemi yok. Ne iş yaptığımızın hiçbir önemi yok. Sadece kim olduğumuzun önemi var. Korkular kimliğimizin de önüne geçiyor. Kim olduğumuzu bulmak korkuyla baş etmenin en önemli adımlarından biri. Biz kendimiz olmaktan da korkuyoruz çünkü. Kimliğimizi bulmaktan da korkuyoruz. Bize öğretilen beni kabul ediyoruz. Özümüzdeki beni bulmak yerine. Lütfen kendimizden korkmayalım, yaşamdan korkmayalım. Tedbirli adımlarla korkumuzun önüne geçecek ne varsa her şeyi yapalım. Sevgiler.